Benim burada ne işim var ya? Yanlış geldim herhalde.
Sinan.
Aa, merhaba Rıza Bey. Ne işimiz var burada bizim?
Gel bakalım benimle. Benim kıza evlenme teklif etmişsin.
Evet, yani izniniz olursa eğer.
Olur, olur. Sen kendini bana bir ispat et, o da olur.
Merhaba Meliha teyze. Size layık değil ama. Merhaba hepinize.
Rıza amca
Çok iyi değil mi şerefsiz?
kafasına biraz fazla darbe almış galiba.
Cesaretin fazlası adamın derisinde bulunur. Adana'da, mahallede gözümün önünde 5 tane ızbandut gibi herifi pert etti tek başına. Herifler bana tebelleş olmaya gelmişlerdi. Bir daha <laughs> isimlerini bile duymadık, yüzlerini görmedik. Ben de aldım İstanbul'a getirdim. Öğrenci diye girdiği dövüş salonunda bir ayda hoca oldu.
İçinizden geldi diye anlatmadıysanız eğer beni buraya nasıl dövüşemediğimi görmek için getirdiniz sanırım.
Pelin'in senin yanında güvende olduğunu bana ispat etmek zorundasın.
Vay başkanım.
Halil'im ne haber?
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın başkanım?
Eyvallah. Bu arkadaş da Sinan.
Merhaba.
Anlattıydın. Bacımda gönlü olan.
Delikanlının hasından bir ben anlarım Halil'im, bir de sen.
Ya başkanım yanlış anlama da sen merhametli adamsın. Bir de ben bakayım.
E işte ondan getirdim sana.
Bak bakalım kardeşim, bak.
Apartman çocuğu bu, dövüşemez. Ya bunu al götür, elimden bir kaza çıkar. Kendime mukayyet olamam.
İstersen erken konuşma. Yani başkanının yanında seni rencide etmek istemem.
3-5 dumbbell kaldıran başımıza adam kesiliyor ya.
Gelmiyor musun?
Yok anam, rahat doğum yapamaz bu.
Nerelisin kızım sen?
Babam Adanalı, annem İzmirli teyzeciğim.
Ha. Elinden iş gelmez.
Kız çocuğu anneden öğrenir onları. Hakkım var Nermin abla.
Ay yok canım, ben biliyorum öyle işleri.
Biliyorum dedin diye bilmiş mi oldun? Yerleri paspasla mı siliyorsun yoksa kullanmadığın bir tişörtü bez yapmak suretiyle mi kullanıyorsun?
Tişörtü pamukludan mı tercih ediyorsun yoksa normal tişört mü?
Önce toz mu alınır, yer mi silinir?
Sirkeli suyun çamaşır suyuna alternatif olarak kullanıldığı alanlar nelerdir?
Eve temizlikçi geliyor.
Aa yok artık, daha neler.
Amerika mı kızım burası?
Ay bu çocuğun da bakıcıya baktırır. E tabii doğurursa ama.
Yok, benim elimden geliyor öyle işler. Yani bir kere gösterseler hepsini yaparım.
Ay Meliha'cığım yandın sen, yandın. Bu göster möster ayaklarına vallahi bütün evin işini sana yaptıracak.
Aman canım, ben temizliğinde falan değilim. Hele bir kahve yapsın da bize.
Ay ben kahveyi çok güzel yaparım. Havva abla bana makinenin ve filtrenin yerlerini gösterirse. Ne oldu ya? Ne oldu?
Ay ilahi o kızım, burası kafe mi çocuğum? Ne arar bizde öyle makineydi, filtreydi vesaireydi. Hadi bakalım. Havva sen de beraberinde git de şu küçük cezveyi ver.
İntegrale sayındığım günler meğer hayatımın en güzel zamanlarıymış. Bilememişim.
Sormakta yok. Kahveyi nasıl alırsınız? Şekerli mi, sade mi, orta mı?
Sen mutfaktan hala kahve gelecek diye mi bekliyorsun? Saf mısın ayol sen? <laughs>
Bu hareketi nereden öğrendin?
Amerika'da kafes dövüşçüsü bir arkadaşım vardı, Quentin. Ondan öğrendim.
Quentin Jackson arkadaşın mıydı senin?
Tanıyor musun?
Sen benimle kafa mı buluyorsun ya?
Rıza Bey. Pelin benim yanımdayken onu sinek bile ısıramaz. Siz hiç merak etmeyin.
Daha bitmedi delikanlı. Daha bitmedi.
İki fincan su koysam taşar.
Yani annem işte. Babaannemden öyle görmüş. Kahvenin iyisi iki fincanlık cezveden çıkar diye diye.
Ya bu sefer orta hallicesinden olsa da böyle daha büyük bir şeyin içinde yapsam.
Yapmasına yaparsın da annem anlar.
O zaman kahveleri böyle ikişer ikişer götürsem ben içeri.
Hiç olur mu Pelin? Ya biri giderken diğerlerini de götürmen lazım. Bahçedekileri gördün. Bunlar seni gözleriyle çiğ çiğ yer vallahi.
Ay, ne yapacağım ben ya? Beceremem ki.
Sinan'a bile söylemek yok.
Havva.
Ay bak kahve de burada. Sen şey yaparsın.
Yavrucuğum sen Nazım'a bir baktın mı? Belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Değil mi anneciğim? Allah kolaylık versin.
<laughs> Sakin ol. Düşün, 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 düşün. Düşün. Kafayı çalıştır. Evet. 9 kişiye köpüklü Türk kahvesi nasıl yapılır?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.